Millet selam. Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik yaptık ve bu bir oyun etkinliği. Tabii söz konusu oyun olunca etkinliği tanıtmak görevi de bana düştü. Çünkü ekibin en yaşlı gamer'ı benim. Şimdi e, etkinlik çok tatlı, çok basit ve ödül havuzu da çok ciddi. Sadece Türkiye kullanıcılarına özel on bin doların üzerinde bir ödülden bahsediyoruz ve kazanmak gerçekten kolay. E, top, bir kişi toplamda yüz yetmiş beş B G B'ye kadar kazanabiliyor. Etkinliğin bütün aşamalarına dahil olursa yüz yetmiş beş B G B de şu anda yüz yetmiş beş dolardan fazla yapıyor biliyorsunuz. Bu ciddi bir rakam. Şimdi öncelikle etkinlik sayfasına bir gelmeniz gerekiyor. Etkinlik sayfasına geldiniz. Bu etkinlik sayfasında etkinliğe kaydolmanız lazım. Etkinliğe kaydolmak için bir Bitget hesabına ihtiyacınız var. Sonra oyundan da bahsedeceğim. Önce Bitget hesabınız varsa direkt etkinliğe kaydoluyorsunuz. Hiçbir sıkıntınız yok. Bir Bitget hesabınız yoksa buradan bir Bitget hesabı oluşturuyorsunuz ve ondan sonra yine etkinliğe kaydoluyorsunuz. Bakın etkinliğe kaydolmazsanız ödül alamazsınız. Etkinliğe kaydol dediniz. Buradaki e, ilk kayıt olanlarla alakalı. Burada kayıt olan kişiler beş B G B kazanıyor. Yani ilk bin kişi bu. İlk bin kişiye beş B G B ödül var. Toplamda beş bin B G B'den bahsediyoruz burada. Yani siz etkinliğe dahil olmak için hesap açtınız ve o ilk bin kişiden bir tanesisiniz. beş B G B kaptın. beş B G B'yi aldın. Etkinliğe kaydını tamamladın. Dediğim gibi hesabını açtın. Etkinliğe kaydını tamamladın. beş B G B'yi aldın. İlk bin kişiden biriysen. Ee, ki bu hani çok hızlı bir süreç değil, şunu düşünmeyin. Ya işte bin kişi geçmiştir ben kaydolmayayım falan, bu düşünceye kapılmayın. Çünkü öyle e, bir anda bitecek bir rakam değil bin kişi. Kaldı ki zaten etkinliğin diğer aşamalarında daha büyük ödülleri almak için yine bir hesaba ihtiyacınız olacağı için hiç o konuda endişe etmeyin. Şimdi etkinliğe kaydoldunuz ve etkinlik e, kaydını tamamlamak için bir hesap açtınız. Kaydınızı da tamamladınız. E, bin kişiden biriyseniz beş B G B'yi kaptık. Şimdi oyunun geri kalan kısmında e, ciddi bir B G B ödülü var. Etkinliğin de devam kısmında oyun oynayarak ciddi bir B G B ödülü kazanabilirsiniz. Şimdi oyunun amacı şu. Şöyle oyuna geleyim. Oyunun amacı şu. Messi var. Messi sahada koşuyor. Karşıdan da rakipler geliyor. Bu rakipler sizi düşürmeye çalışıyor ve ayağınızdan topu almaya çalışıyor. Siz de bu rakiplerden sıyrılarak, bunları çalımlayarak uzun mesafe koşmaya çalışıyorsunuz ve koşarken de topladığınız B G B'ler var. Bakın görüyorsunuz. B G B'leri toplayarak koşmaya çalışıyorsunuz. B G B'leri toplamak zorunluluk değil ama ekstra bir getirisi var. Siz rakiplerden sıyrılarak en uzun mesafeyi koşmaya çalıştığınızı düşünün. Bakın mesafe burada yazıyor. on metre, yirmi metre, otuz metre, yüz metre, yüz elli metre gibi. Ee, burada mesafeniz yazıyor. Şimdi siz rakiplerden sıyrılarak koşmaya başladınız ve ayağınızda top koşuyorsunuz. Karşıdan rakipler geliyor. Bir taraftan da B G B'yi topluyorsunuz dediğim gibi. En uzun mesafeyi koşan kullanıcı. En uzun mesafeyi kullanan, koşan kullanıcılardan beş tanesi yüzer B G B kazanacak. Tabi bunu nasıl yapacaksınız? Bakın bir tane form var. Bu forma dolduracaksınız. Ama sizden şunu da istiyoruz. Yani siz oyunu oynadınız. Mutlaka bu oyunu oynadınız ve skorunuzu herhangi bir sosyal medya hesabınızda paylaşacaksınız. Ve bunu Bitget Messi etiketiyle yapacaksınız. Yani Bitget Messi etiketiyle oyununuzun skorunu bir sosyal medya hesabında paylaşıp formu dolduracaksınız.
Bu beş kişi en uzun mesafeyi koşan, yani şurada metre olarak en uzun mesafeyi koşan beş kişi yüzer B G B kazanacak. Bu ödül kazan, bu oynayarak kazanılacak en büyük ödüllerden bir tanesi bu. İkinci aşamada on B G B kazanacak yüz kişi var. Bunlar sadece oyunu oynamış olması yeterli. Oyunu oynayacak ve Bitget Messi etiketiyle sosyal medyada paylaşacak. Bakın en uzun mesafe koşmuş olması değil, önemli olan kaç B G B topladığı değil, sadece oyunu oynamış olacak. Oyunu oynayacak ve sosyal medyada paylaşacak ve yine aynı formu dolduracak ki ödülünü alabilsin. Burada dediğim gibi yüz kişi onar B G B kazanacak. Burada herhangi bir skor kuralı yok. Sadece oyunu oynamış olması yeterli. Üçüncü aşamada bu topladığımız B G B'lerle ilgili. Şimdi bu B G B'leri iki şey için kullanabiliyoruz. Bir tanesi en büyük ödülü almak için mesafeyi uzatmamız lazım ya. Oyun bitti, rakip sizi yakaladı ve sizin topladığınız B G B'leriniz var. Orada iki tane buton var. Bu butonlardan birine tıkladığınızda sizi, bakın burada bir birine tıkladığınızda size mesafenizi sıfırlamadan, yani şu koştuğunuz mesafeyi sıfırlamadan oyuna devam etme şansı veriyor. Ama bunu yaparken elinizdeki B G B'lerden kullanıyor. Bir diğeri ise ekran kaydınızı aldınız, çok fazla B G B topladınız diyelim ki. Ekran kaydınızı aldınız, yani ekran görüntünüzü aldınız ve bununla etkinliğe katılacaksınız. Bir diğeri oyuna sıfırdan başlamanızı sağlıyor. Yani bütün mesafenizi kaybederek başlayabiliyorsunuz. Ama elinizdeki B G B'leri kaybetmiyorsunuz, görüntü almış oluyorsunuz. Yine formu doldurmanız lazım. Etkinliğin üçüncü aşamasında B G B'ler devreye giriyor. Şimdi siz bu B G B'leri oyuna yeniden başlamak ya da mesafenizi kaybetmeden devam etmek için kullanıyorsunuz ya. Burada yirmi kişi topladığı bu B G B'leri, mesela yüz tane B G B topladım ben. Mesafe önemli değil. yüz tane B G B topladım ve iki yüz metre koştum. Dediğim gibi mesafenin hiçbir önemi yok. Ben bu ödüle oynamak istiyorum. O zaman bu ekran görüntüsüyle benim dahil olmam lazım forma. Ve diyorum ki ben işte e, bu kadar B G B topladım. Yeniden başlat butonuna da basmadım. Daha uzun mesafe koşmak istemiyorum. Bu ödülden yararlanmak istiyorum dediğin zaman, ki ikisini aynı anda da yapabiliyorsun. yirmi kişi burada topladığı B G B'leri ödül olarak kazanacak. Yani sen burada otuz B G B topladıysan etkinliğin bu aşamasında otuz B G B kazanabilirsin. Burada topladığın B G B adetini ödül olarak kazanma şansın var. Yalnız şunu söylemeliyim, bunu söylemezsem yanlış anlaşılabilir çünkü. Şunu söylemeliyim, maksimum elli B G B'ye kadar kazanabilirsiniz. Yani siz koştunuz burada ve yüz B G B topladınız ya da altmış B G B topladınız. Etkinliğin bu aşamasından ödül kazanma, kazanabileceğiniz maksimum B G B adedi elli, bilginiz olsun. Yani elli B G B üzerinde kazanamazsınız. Burada ne diyoruz o zaman? Burada yirmi kişi maksimum elli olmak üzere B G B'leri topladığı B G B'leri kazanabilir. Ne oldu? beş kişi yüz B G B en uzun mesafeyi koşan, yüz kişi onar B G B sadece oyunu oynamış ve sosyal medyada paylaşmış olması yeterli. Ve yirmi kişi de topladığı B G B'leri maksimum elli adet olacak şekilde kazanabilir. Toplam bu ödüllerin hepsini kazanabilir bir kişi. Hiç sıkıntı yok. Yani Hem en uzun mesafeyi koştu, hem işte on B G B kazanmak için burada elindeki, e, oyun görüntüsünü vesaireyle formu doldurdu, sosyal medyada paylaştı. Ve ondan sonra işte bunu toplarken bir taraftan elindeki B G B adedi çok fazlaydı, yeniden başlatmadı ve çok uzun koştu. B G B ödülünü de kazanabilir. Yani buradaki toplam yüz, işte, e, elli de maksimum kazandığını düşünelim. yüz, yüz elli ve on B G B, yüz altmış B G B'yi burada kazanabilir. Yani oyunun şu aşamasında yüz altmış B G B kazanabilirsiniz. Bununla birlikte, e, burada bir kural var, bakın aşağıda yazıyor. Oyun ödüllerini kazanabiliyor olmanız için zaten bir Bitget hesabı açmıştınız. Etkinliğe kaydolmak için bir Bitget hesabı açmıştınız. Oyun ödüllerini kazanabiliyor olmanız için mutlaka spotta yüz ya da vadeli de bin U S D T değerinde etkinlik dönemi boyunca bir işlem hacmi yapmış olmanız gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Yani ben yaptım, skorumu paylaştım vesaire ama işte ödülüm gelmedi gibi bir durum olmaması için bu kısmı atlamamanız gerekiyor. Mutlak suretle etkinliğe kayıt olduysanız, bu oynama ödüllerinden kazanacaksanız bir yüz U S D T değerinde spot ya da bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmine ulaşmış olmanız gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. Oyun ödüllerini kazanmak için mutlaka hangi aşamaya katıldığınızın önemi olmaksızın formu doldurmanız gerekiyor ve buraya formu eksiksiz doldurmanız gerektiğini de lütfen unutmayın. Şimdi gelelim PlayStation beş ödülüne. Bir kişi PlayStation beş kazanacak ama nasıl? Oyunu oynadınız. Ee, hiç fark etmez ne skor yaptınız, yani etkinliğe kaydoldunuz, oyununuzu oynadınız, herhangi bir aşamaya dahil oldunuz. Şuranın herhangi birine dahil oldunuz. İster uzun mesafe koştunuz, ister on B G B kısmına kastınız, isterseniz işte maksimum B G B kısmına kastınız, hiç önemli değil. Etkinliğin bu aşamasında herhangi bir noktada dahil oldunuz. Etkinliğe katılan tüm kullanıcılar arasından bir kişi şanslı çekilişle PlayStation beş kazanacak. Mümkünse eğer çevre illerden falan bir yerden olursa PlayStation beşi ben kendi ellerine de teslim edebilirim. Hiç sıkıntı yok. Burada yine şöyle bir kural var yalnız. Etkinlik aşamasına katıldınız, herhangi bir oyun aşamasına katıldınız. PlayStation beş çekilişine katılabilmek için minimum beş yüz U S D T değerinde spot ya da beş bin U S D T değerinde vadeli işlem yapmış olmanız gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Yani etkinliğe katıldınız, bütün kayıt sürecini, her şeyi geçtiniz, işte yaptığınız bütün kuralları, etkinlik paylaşımını vesaire yaptınız. Çekilişe katılmanız için totalde beş yüz U S D T spot ya da beş bin U S D T vadeli işlem hacmini tamamlamış olmanız gerekiyor. Bunların arasından bir kişi PlayStation beş kazanacak dediğim gibi. Son aşama etkinliği paylaşma. Zaten etkinliğin, bakın etkinliğin bütün, bütün aşamalarında aslında yapmanız gereken şey belli. Skorunuzu mutlaka herhangi bir sosyal medya hesabında paylaşacaksınız. Zaten Google Form bunu sizden isteyecek.
Bu aşamadaysa yapmanız gereken şey bizim Bitget Türkiye Twitter hesabında paylaşılan etkinlik postunu başkalarıyla paylaşmak. Twitter hesabını takip edeceksiniz. Etkinlik gönderisini alıntılayarak üç kişiyi etiketleyerek paylaşacaksınız ve yine formu dolduracaksınız. Form doldurma süreci bütün aşamalar için aynı. Herkes aynı formu dolduracak. Çünkü aynı bilgiler isteniyor zaten. Ve bu noktada ödül kazanımı böyle belirlenecek. Etkinlik yaklaşık bir hafta sürecek. Bir hafta sonunda tabii ki değerlendirmeler yapılacak ve işte güvenlik kontrolleri yapılacak, işte kazananlar belli olacak vesaire. En kısa sürede kazananlar açıklanacak. Bakın dediğim gibi bir kişi yüz altmış beş B G B'ye kadar burada kazanabiliyor. Aslında bakarsanız e, sosyal medya tarafı da var bunun. Sosyal medya tarafından da on B G B ekstra kazanabiliyorsunuz. Burada da bakın elli kişiye onar B G B dedik. Yani etkinliği paylaşan elli kişi onar B G B kazanacak. Burada yapmanız gereken şey dediğim gibi çok basit. üç kişi etiketleyeceksiniz. Gönderiyi alıntılayarak paylaşacaksınız ve formu dolduracaksınız. Burada da üç, e, totalde elli kişi onar B G B kazanacak. Yani ne oldu? Burada çok ciddi bir B G B ödül havuzu. Etkinliğe kaydolmak için bir Bitget hesabı açtım. Etkinliğe kaydımı tamamladım. Ondan sonra burada bin kişi var. bin kişi beşer B G B kazanılıyor, kazanabiliyor yeni kullanıcılardan. Oyun aşaması var. Oyun aşaması dediğim gibi çok basit. İsterseniz yüz B G B kazanabilirsiniz. Onun için en uzun mesafeyi koşmanız lazım. En uzun mesafeyi koşan beş kişi yüzer B G B kazanacak. Bunu tabii ki formu dolduracaksınız. Etkinliğin ödül tarafında bütün, bakın bütün aşamalar için mutlak suretle Bitget messi etiketiyle bu oyun skorunuzu paylaşmanız lazım sosyal medyada. Onun dışında oyunu oynayan ve katılan herkes arasından yüz kişi onar B G B kazanacak. yirmi kişi oyun esnasında topladığı B G B'leri ödül olarak kazanacak. Maksimum elli B G B'ye kadar kazanabilirsiniz. Oyun kısmında ödülleri kazanmak için minimum yüz U S D T spot ya da bin U S D T vadeli tarafta işlem yapmış olmanız gerektiğini lütfen unutmayın. Mutlak surette formu dolduruyoruz. Ve en son olarak etkinliği paylaşanlar arasından da dediğim gibi elli kişi onar B G B kazanıyor. E o zaman kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum. Görüşürüz.